İsrail devletinin gerçek kurucusu Mustafa Kemal'dir. Mustafa Kemal 1918 senesinde Filistin cephesinin komutanıydı. 7. Ordu komutanıydı. İsmet İnönü de 3. Kolordu komutanıydı. Bunlar ne yaptılar? Bir gece önce General Allenby ile anlaştılar. Ertesi günü Mustafa Kemal 7. Ordu'yu ve 3. Kolordu'yu savaş meydanından çekti. Geriye kalan ordu gedik verdiği için İngilizler o gedikten girdi. 25 binden fazla şehit verdik. Savaşı İngilizler kazandı. Bu savaştan sonra ne oldu? İngilizler bir senaryo hazırladılar. Yahudi devleti kurulacak ya. Senaryonun kahramanları kimdi? Mustafa Kemal, İsmet İnönü. Bunlar figüran kahramanlardı. Kurtuluş Savaşı denen uyduruk bir savaş yapıldı. O savaşın sonunda bir kahraman türetildi. O kahraman, kartondan kahraman Mustafa Kemal idi.